Kaf Dağı. Bir kralın kızı gelinlik çağına gelmiş. Kral, Kaf Dağı'nın ardındaki hazineyi kim getirirse kızını ona vereceğini bütün ülkeye duyurmuş. Bir delikanlı prensesle evlenmeyi çok istiyormuş. Bunun için Kaf Dağı'nın ardındaki hazineyi bulmaya karar vermiş. Düşüncesini ailesine anlatmış. Hazine çok uzak bir ülkede demiş annesi. Onu bulmak ne mümkün demiş babası. Yedi başlı bir ejderha o hazineyi korurmuş demiş teyzesi. Ne olursa olsun o hazineyi bulacağım demiş delikanlı. Annesiyle babasından izin almış. Düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş derken ağaçların birinde bir yılan görmüş. Yılan bir kuş yuvasına yaklaşıyormuş. Delikanlı yayını gerip bir ok fırlatmış ve yılanı öldürmüş. Böylece yavruları kurtarmış. Tam bu sırada anne kuş da uçarak yavrularının yanına gelmiş. Delikanlı anne kuşu görünce çok şaşırmış. Çünkü bu kuş oldukça büyükmüş. Tüyleri altın ve gümüştenmiş. Kanatları zümrüt, elmas, yakut gibi mücevherlerle kaplıymış. Anne kuş delikanlıya, yavrularımı kurtardığın için sana teşekkür ederim. Benim adım Zümrüdü Anka demiş. Neden yalnız başına buralardasın? Delikanlı kuşun konuştuğunu duyunca az daha dilini yutacakmış. Kaf Dağı'nın ardındaki hazineyi arıyorum demiş. Ben seni Kaf Dağı'nın arkasına götürürüm. Gerçekten mi? Hadi götür öyleyse. Zümrüdü Anka delikanlıyı sırtına almış ve Kaf Dağı'na doğru uçmuş. 3 gün 3 gece yol gitmişler ve Kaf Dağı'na varmışlar. Zümrüdü Anka delikanlıyı Kaf Dağı'nın tepesine bırakarak yavrularının yanına geri dönmüş. Delikanlı da hazineyi kolayca bulmuş. Hazinedeki mücevherlere hayretle bakıyormuş ki birden karşısına yedi başlı bir ejderha çıkmış. Delikanlı bir ejderhaya bakmış, bir de kendisine. Ben bu ejderha ile başa çıkamam diye düşünmüş. Bu sırada aklına parlak bir fikir gelmiş. Hey, beni duyuyor musun diye ejderhaya seslenmiş. Duyuyorum demiş ejderha korkunç bir sesle.
Sana bir masal anlatacağım demiş delikanlı. Ejderhanın buna kanacağını ümit ediyormuş ve gerçekten de düşündüğü gibi olmuş. Ejderha anlat bakalım demiş merakla. Delikanlı başlamış anlatmaya. Masalın birini bitirince diğerine başlamış. Masalları dinlerken ejderhanın gözleri yavaş yavaş kapanmış. En sonunda uyuyakalmış. Delikanlı onun uyuduğunu görür görmez hazineyi almış ve kaçmış. Dağlar, tepeler aşarak ülkesine geri dönmüş. Padişah hazineyi görünce şaşkınlıktan az daha dilini yutacakmış. Delikanlının cesaretine hayran kalmış. Kızını onunla evlendirmiş.